Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bu sorularda dikkat ettiğiniz zaman hiçbir şekilde çarpanlara ayrılmaz. Yalnızca üstteki ifadeyi ve alttaki ifadeyi ayrı ayrı ortak terim parantezine ayırabiliriz. Mesela üstteki ifadeyi düşünürsek kök on, ben bunun kök iki ve kök beş çarpanı olduğunu biliyorum. iki kök iki, kök iki var burada da. Kök altıyı da kök iki çarpı kök üç gibi düşünürsek aslında her birinde ortak olan bir kök iki çarpanı var. Kök ondan geriye sadece kök beş kalır. iki kök ikiden sadece eksi iki kalır. Kök altıdan ise geriye sadece kök üç kalmış olur. Aynı işlemi aşağıda da uygulayacağız. Yalnız aşağıdaki ortak çarpan kök iki değil kök üç olacak. Her birinde de kök üç ortak çarpanı varsa kök üç ortak terim parantezine aldığımda birinciden kök beş, ikinciden eksi iki, üçüncüden ise üçü de şu şekilde düşünmem lazım. üç dediğim ifade normalde kök dokuzdur. Bu da kök üç çarpı kök üç olduğundan bir kök üçü aldığımda geriye sadece bir tane kök üç kalacaktır. Dikkat ederseniz parantezin içindeki terimler aynı olduğu için sadeleşir. Geriye sadece kök iki bölü kök üç doğru cevap olarak bulunur. Yalnız sorularda hiçbir zaman köklü terim aşağıda tek başına bırakılmaz. Köklü terimden kurtulmam gerekiyor. Bunun için de yapabileceğimiz en basit yöntem eşlenikle çarpılır. Kök üçün eşleniği kendisidir. O zaman eşlenikle çarpıldığı zaman kök altı bölü kök dokuz, kök dokuz ifadesi kökten dışarı çıkacağından dolayı kök altı bölü üç olarak cevabı bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkında mevcut oluyor.